Herkese iyidir umarım. Bugünkü videomuzda on dokuzuncu videodayız. We kelimesiyle ilgili konuşacağız. Farklı cümleler, farklı yapılar ve farklı ayrıntıları da video içerisinde görüyor olacaksınız. Sizden istediğim yorumlarda bu videoyla ilgili, bu kelimeyle ilgili yazmanız veya videoyu takip edip önümüzdeki videolarda hazırlıklı olmanız. Tamam, hazırsanız başlayalım. Kelimemiz we, biz anlamına geliyor. Gene hatırlatıyorum, hep hatırlatıyorum. Subject, verb, object. Bu yapıdan çok şaşmamamız gerekiyor. Burada S kısmına koyacağım we'yi. Yani biz derken subject, özne kısmına koyacağım. Mesela we are going to school right now. Şu anda okula gidiyoruz. Biz şu anda okula gidiyoruz. Gördüğünüz gibi en başa geldi. Türkçe'de de İngilizce'de de aynı yere geliyor. Değil mi? Peki nesne konumuna koyarsam mesela do you like us dersem, do you like us nasıl olacak? Burada özne gördüğün gibi you. Evet, değil mi? Bizi seviyor musun? Sen bizi seviyor musun? Bakın Türkçe'de gizli özne var. Bizi seviyor musun diye sorabiliyorum. İngilizce'de bunu yapamıyorum. Gizli özne yok. Sen bizi seviyor musun demek zorundayım. O yüzden you geldi. Us ise bizi bize, yani we'nin nesne konumunda bizi bize tarafına geçti. Ne yapıyor öğrencilerim en çok hata olarak gene? Daha önce de söylemiştim, yine söylüyorum. To us diyorlar. Bizi bize anlamını katmak için oraya bir to preposition'ı koyuyorlar. Gerekli değil. Çünkü zaten nesne konumunda biz Türkçe'de eklemeleri yapıyoruz. Bizi bize derken biz Türkçe'de yapıyoruz bu eklemeleri. İngilizce için bir ekleme gerekli değil. Us dememiz yetiyor. Hatırlayın, çekimli bir dil, conjugational bir dil. Bu yüzden oyuncu değişikliği yapıyorum. We gitti, us geldi. Oraya ekstradan bir şeyler ekleyerek ya da çıkartarak anlam değişikliği sağlamama gerek yok. Oyuncu değişikliği yapmam yetiyor. Ve iyi bir teknik direktör olarak hangi oyuncuyu nerede değiştireceğinizi bilmeniz gerekiyor. İngilizce tamamen bundan ibaret. Tamam. Şimdi possessive pronoun'a geçiyorum. Neydi? İyelik zamiriydi. Mesela our car is new ya da brand new, değil mi? Arabamız yeni. Bizim arabamız. Türkçe ne diyoruz? Arabamız. Gördüğünüz gibi bizim gitti Türkçe'de. İngilizce'de ise bizim arabamız. O bizim hep orada. Bizim tek başıma olur muydu? Olmazdı. Mesela car kısmını attım. Our is new. Böyle bir şey yok. Orada bir isim gelmek zorunda. Our car, our book, our teacher, our school. Ne dersen de artık. Fiilim ne? Is. Hatırla, en çok kullanılan kelimelerde be'di. Am, is, are, was, were ya da will be'di. Burada geniş zamanda is oldu. Çünkü our school aynı zamanda it. O. It is new. Our school is new. Aynı şey. Sadece our school'da daha fazla detay var. De daha fazla detay vermeyi seçebilirsin ya da daha bulanık bırakmayı da seçebilirsin. Gramer olarak bir fark yok. Kelime olarak her zaman tabii ki fark olacaktır. Ve son kelimemizi de yapalım. Ourselves. Burada Diğer önceki videodan farklı olarak gördüğünüz gibi sonda self kendi anlamına geliyordu. F vardı. Burada kendileri olduğu için artık küçük ufak bir değişim yaptık. F gitti ve E S geldi. Ourselves. Biz kendimizi derken. We ne diyelim? Love ourselves. Every day more and more. Her gün kendimizi daha fazla, daha fazla, daha fazla seviyoruz ya da direkt biz kendimizi seviyoruz. Umarım siz de kendinizi seviyorsunuzdur ve bu videodan sonra çok güzel bir gününüz geçer. Aynı şekilde diğer videolarda devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.